Efsane Rap savaşları! Kız tarafı, erkek tarafı. Başla! Başla!
Biraz fazlalık mı tek farkım benden? Rüzgar Erkoçlar bile daha erkektir senden. Şu farkı anlamadın adam, cennet benim altım olmasaydı eğer doğmayacaktın sen asla. Şirin için dağlar delen Ferhat'tı zamanında. Uğrumuzda binlerce şey yapıldı unutma. Şimdi binlerce şey yapıldı unutma. Şimdi kalkıp burada bana üstünlüğünü savunma. Üstünlüğünü savunma. Tek bir tribe bakar sana istediğimi yaptırmam.
Ferhat mı der? Söylesene bu dönemde var mıdır bir anlamı ha? 9 ay karnında taşırsın anlarım da. Ama erkek doğada tek üremenin kaynağı. Konuş kızım susma, eskilerden kim kaldı? Erkek aşık oldu üstüne bir film yaptı. Mademdir bu denli çok üstesiniz tatlım. Neden o zaman aşkta hep tarihleri biz yazdık? Neden o zaman aşkta hep tarihleri biz yazdık?
Kendinle çelişme. Kadın olmasaydı aşkta tarih nasıl yazılırdı? Anca erkek erkeğe ki belliydi mizojini tavırların ağır basmış. 2 seneye ararsın girecek kadın geldi. Kadın acı çeker senin verdiğin kadar bütün yük omuzlarda tabi, nasılsa yuvayı yapar. Sen eve ekmek getir götür, sadece değerim maddi. İki yumurta kır desek aç kalacağım.
Bol erkekle tatil, İlişkide trip yapıp bok etmem mi kafi? Hem cinsleri Twitter'da ararken bir pampi. Maddi olan tavrımıza diyeceksiniz amin. Gemi eğer yaklaşırsa parçalanır limanlar. Kadın seks ister, erkekler kirayı planlar. Triplere bak Johnny, sanki hepsi Rihanna. Hayaller Rihanna, hayatlar Dilara, hey. Hey. Hey.